Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Eski NATO komutanından Türkiye'ye küstah şantaj haddini bil edepsiz. Türkiye'nin taleplerini karşılamayan İsveç'e NATO üyeliği vetosu Batı'yı kızdırdı. Eski NATO Avrupa Müttefik Yüksek Komutanı James Stavridis, Erdoğan, NATO'yu Türkiye ve Finlandiya ile İsveç arasında tercih yapmak durumunda bırakmamalı dedi. Terör örgütlerinin yuvası haline gelen Ankara'nın taleplerine olumsuz yanıt veren İsveç'in Türkiye'den NATO üyeliğine onay beklemesi tartışılmaya devam ediyor. Eski NATO Avrupa Müttefik Yüksek Komutanı James Stavridis'in İsveç ile Finlandiya'nın NATO üyeliği onayı ile ilgili sözleri dikkat çekti. Bloomberg için kaleme aldığı analizde Stavridis, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini engellemesinin savaş suçlusu Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e bir armağan olduğunu söyledi. Evet demenin zamanı geldi. Türkiye'nin iki kuzey ülkesinin üyeliğini tek taraflı olarak engellediğini ve diğer müttefik ülkelerin genişlemeyi desteklendiğini belirten Stavridis, buna son verip, evet demenin zamanı geldi yazdı. Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'teki terör grubu olduğu belirtilen kişilerin iradesine karşı tavır almasını anlayabildiğini belirten Stavridis, ancak özellikle İsveç, genişleme sürecinde Türkiye'ye karşı birçok taviz verdi dedi. Stavridis, mevcut olarak NATO'nun önündeki büyük sınavın terörizm değil, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali olduğunu, Rusya'nın müttefik ülke Estonya üzerinde baskı oluşturmaya çalıştığını ve NATO'yu nükleer tehditlerle korkutmaya çalıştığını belirtti. Eski NATO komutanı, Soğuk Savaş döneminde bile tarafsız kalmış Finlandiya ve İsveç'i NATO'ya katılmaya bu durumun ittiğini ifade etti. İsveç ordusunun yüksek teknolojiye sahip olduğunu ve Finlandiya'nın küçük bir ülke olmasına rağmen sahaya yüz binlerce iyi eğitimli asker sürebileceğini söyleyen Stavridis, onları takımımızda isteriz dedi.